Ne dolaşıyorsun? Otursana şöyle.
Mehmet'i bekliyorum da.
Evde değil mi o?
Yok. Haber bile vermeden çıkmış. Telefonu da evde.
E, alışık değil tabii bizim gibi evde oturmaya. <laughs> Atmıştır kendini dışarı.
Yenge, gelir misin biraz?
Ne oldu Gülsüncüğüm?
Önemli de.
Tamam, benim de seninle konuşacaklarım vardı.
Bu gelin görümcelerin de bir dakikaları bir dakikalarına uymuyor. Kız, ileride biz de böyle olur muyuz sence ha?
Oluruz oluruz tabii.
Allah Allah. Bu evde herkes bir alem.
Eğen güzel, siz önden buyurun. Ay, sinirlenince sizce de daha güzel olmuyor mu bu?
İyi, şimdi bunları konuşmanın zamanı değil. Baba bizi bekliyor, hadi.
Aman aman.
Hoşça kal.
Bak şu anda benden de önemli durumlar var. Tamam sonra konuşalım. Sonra konuşalım mı ne olursun. Tamam. Yenge, e, babamdan haber var mı?
Maalesef. Ama birazdan gelir herhalde. Hadi geç otur, ayakta kalma.
Hı hı.
İyisin değil mi dede?
İyiyim oğlum. Asıl senin ayağın nasıl?
Boş ver benim ayağımı dede. Ah be dede ya. Çok korkuttun.
Hmm.
Ah geldiler. Mehmet. Nasılsın?
Baba, bir şey mi oldu?
Yok kızım bir şey. Hadi yukarı çıkalım.
Ne oldu?
Ben de geleyim babacığım, bir şeye ihtiyacınız olur.
Baba çok kötü şeyler oluyor.
Evet, ne
Biliyorum kızım.
Ne oluyor ya?
oluyor?
E dün kavga etmedi mi bunlar?
Yok bir şey.
Ne şimdi bu hal?
Ha.
Hayatım neredeydin bütün gün?
Onur yok mu?
Teker teker gelin bayanlar.
Hayatım ne oldu? Bir haber vermeden çekip gitmişsin. Aşk olsun. Çok merak ettim seni.
Mehmet Bey, Berk Bey arıyor.
Efendim Berk.
Ee, şey Mehmet abi, Hidayet gelince haber ver dedin ya.
Mehmet!
Berk şimdi gelemem. Yarın ilgilenirim seninle.
Tamam abi.
Al bakalım. Kusura bakmayın bayanlar.
Mehmet!
Tamam. Emir büyük yerden.
Ya ne oluyor anlamıyorum ki.
Şimdi yıkılmanın sırası değil oğlum. Sen bu kadar etkilenirsen düşün Bahar ne olur. Bahar tam olarak ne biliyor onu öğrenelim bakalım. Madem seninle konuşmuş, bugün sen de Tarık'la konuştuğunu söyle. Saçmaladığını anlat. Ailemizi dağıtmaya çalıştığını da söyle.
Bugün Bahar birden sorunca ne diyeceğimi bilemedim.
Normal davranacaksınız. Her zamanki gibi.
Hep beraber akşam yemeğimizi yiyelim. Hatta Gökhan'la Onur'u da çağırayım, bir arada olalım.
Öğrenmemesi için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Bu sır bu odadan dışarı çıkmayacak. Hepimizin, ailemizin mutluluğu için.
Tamam.
Aile reisi olmak böyle bir şey işte evladım. Gerektiğinde günah da taşırsın.
Mehmet, oğlum.
Sarsıldı tabii. Zor olacak ama alışacak. Mehmet güçlü çocuktur.
Mehmet ne oluyor? Hadi anlat artık.
Anlatacak bir şey yok Gümüş.
Nasıl anlatılacak bir şey yok? Nereye çekip gittiniz? Şimdi gizli gizli niye toplandınız? Bak demek ki bir sürü şey var anlatılacak.
Gümüş. Anlatacak bir şey yok dedim sana. Beni yalnız bırakır mısın?
Beni ailenin dışında tutuyorsun yani.
Ben seni yalanların dışında tutuyorum Gümüş.